Merhaba Craft Tutkunları. Öncelikle yeni bir yıldan daha merhabalar. iki bin yirminin ilk günü, ilk videosu. Bugün de bu soğuk günde içimizi ısıtacak yumoş yumoş bir projeyle karşınızdayız. Dev örgü iplerinden yastık yapacağız bugün. Chunky yastık olarak da geçiyor bu yastıklar. Daha önce görmüşsünüzdür belki. Bu iplerden ben uzun süredir bir şeyler yapmak istiyordum açıkçası. Ancak hem çok pahalı hem de büyük bir proje yapmak için çok fazla ipe ihtiyacınız oluyor. Ancak ben Kasım indirimlerinden faydalanarak bu iplerden ucuz bir markayı yakaladım ve hemen alarak bir yastık denemek istedim. Öncelikle şimdi size ipi anlatarak başlamak isterim. Bu ip gördüğünüz gibi aslında içi dolgulu. O nedenle çok kalın. Böyle gördüğünüz gibi aslında bir penyenin içerisinde elyaflar var. Benim aldığım ip yaklaşık bin gram ağırlığındaydı. O nedenle bir yastık için tek bir yumak bana yetecek. Bazı markalar beş yüz gram satıyorlar bu ipleri. O nedenle alırken sadece yumak sayısına bakmayın. Mutlaka ağırlığında bir gözden geçirin. Hadi gelin şimdi biz yastığımızı örmeye başlayalım. Şimdi örmeye öncelikle zincir çekerek başlıyorum. Daha önce tığ işi yapmış olanlar bilir. Aynı tığ ile zincir çekmek gibi. Önce ucunu böyle yuvarlak yapıyorum. Sonra diğer ucunu bu yuvarlağın içinden geçirip çekiyorum. Bu ilk zincirim oluyor. Tekrar bir göstereyim. Önce yuvarlak yapıyorum. Sonra yuvarlağın içinden bu ucu geçiriyorum. Şimdi diğer zincirler için de devam ediyorum aynı şekilde. İlkinde yaptığım gibi oluşan bu yuvarlağın içinden ipin diğer ucunu çekerek zincir çekmeye devam ediyorum. Aynı tığ ile zincir çekmek gibi aslında. Elimin tığ olduğunu düşünün. Elimle ipin yuvarlağın içerisinden geçmesini sağlıyorum. Zincirlerimi çok sıkı çekmiyorum bu arada. Biraz daha gevşek olmalı rahat örebilmek için. Ben toplamda sekiz zincir çekerek başlayacağım. Elimde bir yumak ip için sekiz zincir yeterli olacak gibi. dokuz da olabilir ancak ben sekiz zincirle başlamayı tercih ettim. Şimdi örmeye başlayacağız. Örmeye başlamadan önce ilmeklerimizi oluşturmamız gerekiyor. İlmekleri çıkarmak için son zincirimizin yanındaki zincirden başlıyoruz. yedinci zincirin içerisinden ipimi geçirip ilmeğimi çıkartıyorum. Bunu yanındaki diğer altı zincir için de yapıyorum. altı zincir içerisinden ipimi geçirerek altı tane daha ilmek çıkartıyorum.
Gördüğünüz gibi bu tarafta sekiz ilmeğim oldu. Şimdi diğer taraftan da sekiz ilmek daha çıkartacağım. Bu örgüyü biz arkalı önlü öreceğiz. Aynı anda yapacağız yani. Bu yüzden ilmekleri karşılıklı olarak çıkartıyorum. Aynı anda yastığın ön ve arka yüzünü birlikte örmüş olacağız bittiğinde. Bu arada ilmeklerin boyutları hep aynı olmalı. Doğru görünmesi için örgünün. Buna özellikle dikkat ediyoruz. İpin kalınlığı çok fazla olduğu için ilmeklerin boyutlarının aynı olması gerçekten düzgün bir görüntü elde etmek için önemli oluyor. Şimdi karşılıklı sekizer tane olmak üzere on altı tane ilmeğimi çıkardım. Şimdi artık yukarı doğru örmeye başlayacağız. En son çıkardığım ilmeğin yanından devam ediyorum aynı şekilde. İpimi ilmeklerin arasından çıkartarak örmeye devam ediyorum. Bu bir yumaktan sadece kırk çarpı otuz santimetre genişliğinde bir yastık çıkıyor bu arada. Eğer daha büyük bir şey yapacaksanız daha fazla yumak almanız gerekir. Ancak bu iplerden battaniye yapmanızı önermem. Çünkü battaniye yaptığınızda muhtemelen iplerden dolayı çok ağır olacaktır. Onu daha çok merino tarzı iplerden yapmanızı öneririm. Şimdi kenara geldiğimizde biraz daha sıkı yapıyoruz ki bu böyle buradan ikiye katlanacak. Zaten üçüncü ve dördüncü sırada katlanır hale gelecek. Yani sekiz tane önde, sekiz tane arkada olmak üzere benim toplamda on altı tane ilmeğim var. Yani aslında bir sekizi tamamladığım zaman yastığın kenarına gelmiş oluyorum. Sonra arkadaki diğer sekizi örmeye başlıyorum. Bu sekizi tamamladığımda da yine aslında yastığın kenarına gelmiş oluyorum. Ve bu şekilde yastığı arkalı önlü örmeye devam ediyorum. Bu ipleri geçirirken mutlaka ilmeğin ters dönmemesine dikkat ediyoruz. Ters dönmüşse düzeltiyorum. İlmekler hep aynı yöne bakmalılar ki düzgün bir görüntü elde edelim. Bir de daha önce dediğim gibi çıkardığınız ilmeklerin hep aynı boyutta olmasına dikkat ediyoruz. Örgümüz uzadıkça zaten göreceksiniz. Daha düzgün bir görüntü için ilmeklerin hep aynı yönde olması ve ilmeklerin aynı boyutta olması önemli olacak. Şimdi gördüğünüz gibi yavaş yavaş aslında örgüm ikiye katlanmaya başlıyor ve kenarlara özellikle dikkat ederek devam ediyorum.
Gördüğünüz gibi artık iyice ikiye katlandı. Bundan sonra ikiye katlanmış haliyle devam edeceğim ve kesinlikle örmek daha kolay olacak. Örerken ipimi çok sıkı çekmiyorum. İlmeklerin içerisine böyle sıkıştırmıyorum. Daha gevşek bir örgü oluyor aslında. Ancak kenara geldiğimde daha düzgün olması ve iki tarafın birleşmesi adına biraz daha böyle gererek çekiyorum. Örerken bir de ilmeklerin kaçmamasına mutlaka dikkat ediyorum. Hızlı örerken bazen ilmekler kaçabiliyor. Boşluklar ve hatalar olmaması adına dikkat ediyorum ilmek kaçırmamaya. Şimdi örgüm istediğim boyuta geldi. İçerisine daha önceden hazırladığım elyafla doldurulmuş yastığımı yerleştiriyorum. Yastığımı yerleştirirken de ilmeklerin kaçmamasına dikkat ediyorum. Şimdi yastığımı yerleştirdim. Birkaç sıra daha örüp örgümü kapatacağım. Şimdi son sıramı tamamladım. Kapatmaya geçeceğim. Eğer ipimden çok arttıysa bundan bana kapatmaya yetecek kadar bırakıp kesiyorum. Bundan sonrasını daha rahat tamamlayabilmemi sağlıyor bu şekilde. Şimdi son sırada öncelikle ipimi devam etmem gereken ilmeğin içerisinden direkt geçiriyorum. Bundan sonrasını bir tık daha sıkı yapacağım. İpimi ilk ilmekten geçirdikten sonra bundan sonra ilmekleri ikili ikili alacağım. Amacımız aslında bitirirken örgü devam ediyormuş gibi bitirmek. Örgünün devamlılığını sağlamak. O yüzden de özellikle ilmekleri alırken bu şekilde yan yana getiriyorum ve ipi içerisinden geçiriyorum. Gördüğünüz gibi şekil devam ediyor. Sonra ters çeviriyorum. Bu sefer de artık bir kapattığım, bir açık olan ilmekten alıp o şekilde devam ediyorum. Tekrar ters döndürüyorum. Yine o taraftan da bir kapattığım, bir açık ilmek alıp ipi geçiriyorum. Ve bu şekilde tüm ilmekleri kapatıyorum.
Gördüğünüz gibi bakın, sanki örgü devam ediyormuş gibi bir görüntü var. Kapatmayı bu şekilde yaptığınızda bu görüntüyü elde ediyorsunuz. Son ilmeğimden de ipimi geçirdim. Birazcık şimdi düzeltiyorum yastığımı. Şimdi burada düğüm atmayacağım. O yüzden ipin ucunu yastığın içerisinden geçiriyorum ki açılma olmasın. En uca kadar çekiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi ipin ucu tamamen böyle arkada kaldı. Ancak bunu birazcık daha sabitlemek istiyorum. O yüzden de iğne iplikle dikeceğim. İğne ipliğimi aldım. Şimdi dikiyorum burayı. Diktikten sonra da ipin ucunu kesip tamamen arkaya saklıyorum. Ve yastığım hazır. Evet, yastığımı tamamladım. Önü arkası bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi burası da aslında kapattığımız taraf, hiç belli olmuyor. Bu yastığı otuz derecede makinede yıkayabilirsiniz. Herhangi bir bozulma olmuyor. İpten dolayı azıcık böyle ağır bir yastık bence. Kullanacağınız yeri ona göre düşünebilirsiniz. Benim yastığım koltuğumda çoktan yerini aldı açıkçası. Ve her zamanki gibi videomuzu beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.